Recep Tayyip Erdoğan'ın %71.53 oy aldığı Aksaray'dayız. İkinci turda Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye Aksaraylı vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Beyefendi merhaba, Aksaray'a geldik. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan ya, dünya lideri ya.
Dünya lideri diyorsunuz.
Tabii ya.
Kılıçdaroğlu da dünya lideri olacağım diyor.
Yok ya, ne olacak ya? Ne yaptı da olacak?
Gelirsem olurum diyor.
Palavra, palavra.
Değil mi diyor? Sen abi.
Tabii ki bizim için Tayyip Erdoğan ya. Biz ömrümüzü...
İlk turda da mı Erdoğan'a verdin abi?
İlk turda tabii ki devlet oyumu Erdoğan'a verdim. Milletvekili oldum, Devlet Bahçeli'ye verdim ben. Biz buralar bu toprakların çocuğuyuz biz ya.
49.50 aldı Erdoğan. Şimdi ne olur ikinci turda?
Yine inşallah daha fazlasını alacak ya.
Kaç bekliyorsun?
Daha fazla 52-53 bekliyoruz biz zaten.
Sinan Oğan kilit nokta.
Ya onları boş ver, onlar laftır ya. Onları delme takma ya. Ben var yarın yok onlar ya.
Hanımefendi size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Artık bir değişime ihtiyacı var Türkiye'nin. Kesinlikle.
45'e yakın oy aldı. Ne olur ikinci tur?
Alacağına eminim Kılıçdaroğlu ikinci turda.
Alabilir mi?
Tabii ki kesinlikle.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Buyurun karşıdan soralım. Beyefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Vatanın, memleketin istikrarı için Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, devam edelim. Şöyle dayılara soralım. Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Var mı Erdoğan? Siz abi?
Erdoğan.
Nedeni var mıdır?
Var tabii canım.
Nedir abi?
Ya Erdoğan terörü bitirdi ya, o yeter yani.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Vallahi biz özgürlük babam şimdi. Ben gurbetçiyim de. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Beğeniyorsunuz.
Ya beğeniyor babam şimdi.
Erdoğan gelecek, oruç adadım, oruç.
Ne olur ikinci tur?
İnşallah biz kazanacağız.
Siz abim Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Erdoğan alır, Erdoğan.
Erdoğan almasını temenni ediyoruz abi.
Erdoğan diyorsunuz.
Tabii ki reis.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Her türlü alır. Yani bu ülkeye adam bir değişiklik, bir farklı bir soluk getirecekti. Ya yine görüyoruz yani bu ekonominin hali ortada, mültecilerin hali ortada. Bir şeyler değişir mi diyoruz. Uğraşıyoruz, oy veriyoruz. Yine de yani adam bu ülkeye yaranamıyor ya.
Aksaray'dayız. %50 71.53 aldı.
Hiç fark etmez. Yani bu bak Aksaray'a bakın, çevrelilere bakın, bir de Aksaray'a bakın. Aksaray'a gerçekten hizmet olmadığını görürsünüz. Yani %70, %80'i cebinde görüyor bu hükümet.
Tayyip Erdoğan.
İşte yani gördükten yani bu hizmet yapmıyorlar. Yani %70, %80'i gördükten sonra tabii yanlış, inşallah değişir, farklı biri gelir. Farklı bir değişiklik olur yani. Biz değişiklik istiyoruz. Ya ben İstanbul'da yaşıyorum, burada yaşamıyorum.
Gelir mi Kılıçdaroğlu?
Yani baktığım zaman zor yani.
5 aldı
Hani ya yarım puanla kaybetti. %90 alır yani.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Size soralım beyefendi. Abim sana soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Her zaman Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan. Her şeyi ortada görüyorsunuz.
Erdoğan, Erdoğan, sıkıntı yok.
Devam diyorsunuz. Devam edelim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Ya neden olduğu belli işte, her şey ortada. Adamların yani bir şeyi yok yani, bir ne bileyim bir vizyonu yok diyeyim yani. Adam gelip de demiyor ki ben şunu yaptım. Yani bu adam bunu yapmış da ben de şunu yapacağım demiyor. Adam sadece karalama derdinde.
Bağlar getireceğim dedi.
Neyi getireceğim dedi?
Sana söz bahar gelecek dedi.
Ne bahar? Bahar zaten geldi zaten. Onu getirmeden Rabbim getiriyor baharı zaten. Adam yani bir şeyi yok yani, bir demiyor ki ya bu İHA SİHA tamam güzel bir şey demiyor. Adam yani var olan bir şey demiyor. Sen şurada şu hizmeti yapıyorsun mesela. Ben bunu yok sayamam ki. Bir rakibin gelip de buradaki yapılan der ki ben bu hizmetin üstünde daha iyisini yapacağım. Sen mesela şunu bundan çekiyorsun, ben de daha iyisini çekerim diyebilirim. Ama onu demiyor. Yok diyor, ben onu durduracağım. Bunu kapatacağım. Arabayı niye yaptılar? Yok SİHA'yı niye yaptılar? Bu adamların şeyi karalama politikası yani.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Abi daha ne olacak adam? CHP'nin ben 73 yaşından CHP'nin neyini her şeyini gördük biz. Mazot sırasına da girdik. Antep'ten öte yana da geçemedim, benim arabam da geçmedi. Bu yanda daha neler öldürdüler, neler.
PKK'ları çıkarıyorlar ya.
Siz de mi Erdoğan?
Erdoğan.
Devam diyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Ben de devam. Erdoğan devam. Devam. Evet.
Siz hanımefendi? Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Reisle devam.
Ablam siz?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Güveniyorum.
Ya genelde pahalılık, soğan, domates, kıyma alamıyoruz diyorlar.
Alıyoruz Allah'a şükür her şey.
Alabiliyor muyuz?
<laughs> Çok şükür Allah'a.
Nasıl fiyatlar uygun mu?
Pahalı. Ama tüm dünyada pahalı.
Her yerde var diyorsun.
Yani sadece Türkiye özgü bir şey değil.
Genç kardeşiniz nasıl düşünüyor? Sen kime veriyorsun?
Söyleyemem. Allah'la benim aramda.
Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Kolay.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu hanımefendi?
Ne desem şimdi?
Bilmiyorum.
<laughs> Neyse ben de kalsın. Tayyip Erdoğan.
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 İlk turda Kılıçdaroğlu'na mı verdin abla?
Hayır, Erdoğan'a verdim. Evet.
Adam var mı? Erdoğan işte.
Kılıçdaroğlu var abi.
Ya git onlar ya, çocuktur onlar.
Erdoğan.
Vallahi billahi çocuktur ya. O var ya vallahi billahi benim torunun kadar aklı varsa dinime imanım ama söyleyeceksin. Ben biliyorum onu. Onu ben her şeyini takip ediyorum ama millet HDP şu bu.
Hesap uzmanıyım diyor.
He?
Uzmanım diyor, hesap uzmanıyım.
Ya ne uzmanı ya? O çocuktur vallahi ya.
Sen kime veriyorsun dayı?
Ben AK Parti. Neydi? Amcam iyi bilir. Ekmeğimiz yoktu, çayımız yoktu, şekerimiz yoktu, tüpümüz yoktu, evimiz yoktu, yiyeceğimiz yoktu. Şimdi her şey dolu. Kim inkar edebilir? Kim sen kötü diyebilir bu adama?
Pahalılık var diyorlar.
Ne pahalı abi? Paramız dolu, cebimiz dolu. Ne pahalı? Kim pahalı? Çalışmaya pahalılık var. Çalışmayan adam. Sen gençsin, sen çalışıyorsun değil mi? Ekmek yiyorsun değil mi? Ben de çok şu elhamdülillah. Bundan kötüsüne, iyisine kim bana göster bak, hadi göster. Kime verelim?
Kılıçdaroğlu var.
Kim abi sen ne konuşuyorsun ya?
AK Parti Kılıçdaroğlu falan yok. Kılıçdaroğlu'na veren PKK.
Bitti.
Abim Kılıçdaroğlu diyor.
Kim? Asla diyemez.
AK Parti.
Biz bu vatanın ekmeğini yiyip de bu vatana ihanet edecek kadar kanı bozuk değiliz.
Abi siz gençlere soralım ya. Aksaray'da gençler Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Kimi tercih
Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan.
Gençler Erdoğan mı diyor? Tamam. Sen teyzem.
Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan. Erdoğan.
Dayıcığım siz kimi tercih ediyorsunuz?
Erdoğan'ı.
Erdoğan. Allah Allah. Ablam siz?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan gibi adam var mı ya? Adam gibi adam. Reis.
Kılıçdaroğlu da öyle.
Hiç de değil. Hiç de değil.
Dünya lideri olacağım diyor.
FETÖ'yle, Amerika'yla, PKK'yla bir olan adamla işimiz yok.
Teşekkür ederim. Siz abi?
Doğru söylüyor Tayyip Erdoğan.
Siz de mi Erdoğan diyorsunuz?
Tabii Erdoğan tabii.
Reis
Başka var mı? Alternatif var mı? Yok.
Var abim Kılıçdaroğlu var işte.
Kılıçdaroğlu kim? O uğraşsın söyle de.
Sağ olun. Sen abim Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Seviyorum.
Abim çok azınlıkta var Kılıçdaroğlu, o yüzden soruyorum. Yani neden Aksaray?
Ben Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum.
Güveniyorum diyorsunuz.
Evet.
İlk turda da Kılıçdaroğlu'na verdin abi.
İlk turda da Kılıçdaroğlu'na verdim.
Devam diyorsun.
Devam.
Sen abim ilk turda kime verdin, şimdi kime veriyorsun abi?
Yine AK Parti, yine AK Parti. Parti için değil. Toprağımı, vatanımı, dinimi, Kur'an'ımı, ezanımı için. CHP'ye verenler dinden imandan şehit analarını bir dinlesin bakayım.
Onu unuttular.
Ha.
Teşekkür ederim. Size sorayım abim Erdoğan Kılıçdaroğlu.
AK Parti'ye veririm.
İlk günde verdin, şimdi de veriyorsun değil mi?
Hinci de vereceğim.
Teşekkür ederim. Abim sana da sorayım Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben taraftar değilim.
Niye abi oy vermeyeceğim mi? Kritik
Kılıçdaroğlu'na verdim, yine ona vereceğim. Yemin ettim bir daha da Kılıçdaroğlu'na vermeyeceğim. Niye? Karşısında adam yok. Kılıçdaroğlu 5 lira etmiyor.
Peki 28 Mayıs'ta vereceğim mi Kılıçdaroğlu?
Vereceğim.
Vereceğim. Sen abi?
AK Parti'ye, Tayyip'e vereceğim.
Sen abi?
AK Parti.
Neden abi?
Niye?
Soruyorum abi.
Devletimiz kötüye gitmesin.
Seviyorum diyorsunuz.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Çünkü başka 9 tanesi bir adam etmez. Onun için Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abiciğim bugün moralim bozuk ama bu lafa, bu söze gülüyorum yani. Biraz yaşam geldi. Bir Kılıçdaroğlu çıktı mı gülüyoruz ne saçmalayacak diye. Ama reis çıktığı zaman bir ciddiyete bürünüyor. Komutan ne emir verecek? Mesela o yani. Reis, Reis tabii ya.
Yani Erdoğan. İlk turda da Erdoğan verdi.
Yani keşke Muhsin Yazıcıoğlu bilgisi de değiştirsek.
Abim Sinan Oğan'ın oyları ne olur sizce?
Sinan Oğan eğer uyanıksa reis de kalır, kazanır. Yukarı çıkar. Eğer ki yanlış bir şey yaparsa aşağı iner.
Teşekkür ederim. Kardeşim sana da sorayım. Oy kullanıyor musun?
Abi kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. Evet. Babanıza soralım. Siz kime veriyorsunuz abi? Erdoğan Kılıçdaroğlu kaldı.
Erdoğan ya.
İlkinde kime verdin abi?
Erdoğan.
Yine Erdoğan.
Yine
Sana oy kullandığında kime vereceksin?
Erdoğan abi.
Erdoğan diyor.
Öyle mi Erdoğan?
Gençler memnun değiliz, bir şey alamıyoruz diyor.
Abi valla onların eline kalsa ülke batacak yani.
Teşekkür ederim. Gel teyzem gel sana sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Abi biz fakirler mahvolduk ya.
Abim Aksaray 71.53 Erdoğan dedi.
Ama Aksaray'ın %70'i Avrupalı zengin. Adam köleşlemiş zenginler. Ama %30 kişi aç. Aç. Perişanız. O yüzden ya.
Siz ablam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Avrupalı mısınız abla?
Buradayız. Sonuna kadar Erdoğan.
Abim diyor Erdoğan diyenler burada Aksaray'da Avrupalı diyor. Gurbetçi diyor.
Yok.
Buralısı yerlisiniz.
Yerlisiyim.
Erdoğan diyorsunuz. Sen abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyor. Neden abim?
Çünkü ondan başkası Türkiye'yi kurtaramaz.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abla?
Erdoğan tabii ki. Reisimiz başta 20 senedir seviyoruz. Kılıçdaroğlu asla.
Kılıçdaroğlu da ben düzelteceğim her şeyi diyor.
Asla.
Sana sordum mu abim? Erdoğan Kılıçdaroğlu. Kim? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan. Okey. Tamam. Evet abim, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi? Sordum sana abi.
Erdoğan kardeş.
Neden abi?
Ha?
Neden?
Her konuda Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Reisle yola devam.
Yani Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan ya. Reis, reis. Yok reis Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Teyzeciğim son soruyu sana soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bilmem Erdoğan işte.
İlk turda kime verdiniz?
Erdoğan'a verdik, kime verecek? Başka insan mı var? Tabii.
Var orada 4 3 kişi var.
Yok.
Sinan Oğan.
Yok yok, başka insan yok.
Yok mu? Teşekkür ederim. Ablam vermiş olduğu oyla Aksaray'daki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.